Evet değerli hemşerilerim, bugün yirmi Şubat iki bin yirmi dört çok tarihi bir imza e, törenine şahitlik ettik. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Milli Savunma Bakanlığı arasında arkamda görmüş olduğunuz iki tanesi tescilli, bir tanesi lokal olarak kullanılan artık Balıkesir Büyükşehir Belediyesi uhdesinde şehre hizmet vermeye başlayacak. Burada ordu evi olarak hizmet veren tesislerin yerine başta Onhan Otel olmak üzere tüm subay astsubaylarımız geçici bir süre burada hizmet alacaklar. Daha sonra Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz taahhüt ettiği gibi kaliteli, güncel koşullara uygun askerlerimiz için, asker yakınları için ordu evi inşa edecek, anahtar teslim. Bu tarihi imzanın içerisinde ne kazanmış oluyoruz? Amacımız burada Cumhuriyet Meydanı'nı genişletmek ve ferahlattırmak, eski haline dönüştürmek. Şeyh Lütfullah Camii, hemen arkasında lokal olarak kullanılan ve tescili olmayan binanın yıkımını hızlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Bizim Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne ait Karesi ve Altıeylül Belediyesi olarak kullanılan binaları da yıkarak burayı tarihi görünümüne kavuşturup meydanı açacağız. Bunu çok kısa bir sürede yapacağız ve bu şekilde Balıkesir'imiz hem tarihi eski haline kavuşacak hem de aynı zamanda kentimizde iki tane değerli eser kazanmış olacak. Bir tanesini Atatürk'ün gelip istasyondan kaldığı tarihi bina ve Atatürk Müzesi ve Balıkesir Kuvayi Milliye Müzesi olarak kullanacağımız bina. Diğeri de şehrimize sanat galerisi, kültür evi olarak hizmet edecek tescilli bina olarak kullanılacak. Bunları her ikisinin de imzasını atmış olmanın hemşerilerimin adına gururunu yaşıyorum. Çünkü bu şehrin on yıllardır arzu ettiği bir beklentiydi. Biz de bunu gerçekleştirdik. Çok kısa zaman içerisinde yeni haliyle Balıkesir'e hizmet etmeye devam edecek bu iki tarihi binamız. Bu tarihi imzanın altında başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Milli Savunma Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizzat kendileri konuyla yakından ilgilendiler ve Balıkesir Kent Meydanı'na, Balıkesir tarihi dokusuna çok önemli bir dokunuş yapıldı. Cumhurbaşkanımıza ve Milli Savunma Bakanımıza hemşerilerimin adına çok teşekkür ediyorum.